Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle oyuncak tanıtım videosuyla karşınızdayım. Ee, Bugün mutfak sesi aldık yeni bir. Ee, Şimdi burada kaşıklar var, çat kaşıklar var, çatallar var, kepçemiz var. Ee, e, burada da e, bir tane börekleri alan bir şey var. Adı neyse artık. Sonra burada bir tane, iki tane aynı bardaklar var. Ee, böyle şöyle çekelim. Sonra böyle e, bir yer var. Oraya istediğimizi koyabiliriz. Mesela anneniz e, mesela ben, kendiniz bir tane bir tane şöyle bir yemek, kuru yemeklerinizi böyle koyabilirsiniz. Oyuncak tabii ki de. Sonra da alt tarafa geçelim. Böyle e, fırınımız var. E, buraya yemeklerimizi koyuyoruz, pişiriyoruz. İstediğiniz şeyi pişirirsiniz. Burayı kapatalım. Burada prensesler var. E, e, bunlar da tencerelerimiz. Burada böyle balık gibi oyuncak balıklarınız varsa pişirebilirsiniz. Burada da böyle çorba pişirebilirsiniz oyun oynayacakken. Burada da şeyler var. Aç, hani şu şeyler vardı ya, açılan yan. İşte burada da tabaklarımız var. Sonra burada böyle böyle istediğimiz koyacağımız şeyler. Mesela çay kaşığı koyabiliriz. Ya da şeker şöyle koyabilirsiniz. Ee, sonra bu fırının da böyle çay çay gibi bir şeyler pişirebilirsiniz ama ben birazcık oynayacağım. Hemen arkadaşlar geliyoruz. Döndüm arkadaşlar. Ee, şimdi burayı tanıtmadım ama tanıtacağım şimdi. Burada Rapunzel, Pamuk Prenses, Cinderella. Taç var burada. Ama çok süslü yani. Evet arkadaşlar, e, videonun sonuna geldik. Bay bay.